Mı?
Unicorn bir tanrıça. Ben Unicorn'un oğluyum.
Yani senin annen bir at, öyle mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Balik Hasan kanalında <laughs> güzel bir video ile içerikle beraberiz sizlerle. Bugün Odakbet'teyiz. Ee, biliyorsunuz ki dinine mahsup olduğumuz <laughs> unicorn oyunlarından biri olacağız. Arkadaşlar e, sekiz on altı yaşındayım. bin beş yüz seksen birden beri, e, bin beş yüz doksan altıdan beri buradayım. on liradan hızlı bir spinle başlayalım.
Yaşındayken içimde Unicorn'un çağrışımını hissettim. sekiz yüz on üç senedir yetkili olarak görev yapıyorum bu inançta.
Sen
Bakalım ne olacak. Son zamanlarda biliyorsunuz unicorn oyunları popüler olmaya başladı. Bazıları da çok acayip ödemeler veriyor. Mesela bu oyun on bin x'e kadar ödeme veriyor arkadaşlar. dört beş <laughs> tane unicorn'umuz var. Ee, biz hangisinin dinine mensupuz onu bilmiyorum. Ama <laughs> şaka maka tabii arkadaşlar, Müslüman adamız yani, bir ciddiye alıp yorumlarda sakın böyle bir linçlemeyin bizi de.
peki bilgi geldiğinde yaymakla mı görevlisin?
Evet, tebliğ ediyorum onu şu an sizlere. bin dokuz yüz seksen dokuz yaşındayım.
Peki bin dokuz yüz sene öncesini hatırlıyor musun?
bin dokuz yüz sene öncesini evet hatırlıyorum. Max
Odakbet'teyiz bugün. Ee, çok güzel bir site. BetConstruct altyapısına sahip. Bonusları, ödemeleri falan vesaire. Yani tertemiz, kafanız çok rahat olur. En azından kafan rahat olur arkadaşım, anladın mı? Çok kafan acayip bir şekilde rahat olur yani Odakbet'te. Yatır, çek vesaire. Altta zaten linkleri bırakıyoruz. Oradan üye olabilirsiniz. Telegram ve Discord kanalımıza da bekliyoruz. Çekilişlerimiz oluyor düzenli bir şekilde. Normalde biliyorsunuz biz balık oyunları oynuyoruz ama <laughs> bu da başka bir oyun oldu ya bizim için. Böyle bir içerik yapmak istedik. Unicorn oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki e, biz kaçtaydık lan?
siz göremiyorsunuz.
Adlandırabiliyorsun.
Ben Layer iki katmanındayım. Onunla bizzat iletişime geçiyorum. Maddesel olarak.
Layer iki katmanındasın.
Evet.
Layer iki katmanındayız arkadaşlar. Öyle bir şeyler diyordu ya bu. Dur. Kesitleri atarım şimdi sizlere. Neyse. Şimdi oyunun mantığını anlatayım size arkadaşlar. E, altı bin liralık bir kasayla başladık. on liradan hızlı hızlı üç tane şey seçeneğimiz var zaten. Burada üç tane. E, normal hızlı, orta hızlı, en hızlı. Biz biraz keyifli vara vara oynayacağımız için orta hızdan aldık. Orta hızdan aldık. beş tane unicorn vardı yukarıda. Mesela yukarıda çıkıyor beş tane unicorn'un bir tanesi diyor ki hamburger istiyorum diyor, patates istiyorum diyor, pizza istiyorum diyor. Ona, ona denk geldiği zaman da geldiği zaman da orası komple wild oluyor. Çarpanlar işte bağlarsa çok büyük kazançlar veriyor. Biz güzel kazançlar salladık da onların videolarını çekemedik. Bakalım bu videoda ne çıkacak. Onu bekliyoruz. Güzel bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Ee, arttırsam mı diye düşünüyorum ama hızlandırsam mı? Bir şeyler gelmedi ama bakacağız. Ee, Telegram Discord kanalında çekilişler oluyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, Ekliyoruz. Güzel bir kanal, yeni kanalımız bu bizim. Eski kanalımız biliyorsunuz banlandı. Güzel bir kanal, içerik üretmeye çalışıyoruz sizlere düzenli olarak her gün video geliyor. Ee, güzel işler yapıyoruz. Ee, arttırdık, yirmi liradan devam edeceğiz. Bak son yukarıda gördünüz mü beş tane şey vardı. beş de gelseydi mesela maksimum verirdi. Şimdi üç tane geldi mesela. üç tane yemek istiyorlar. Unicorn. Unicorn oyunları arkadaşlar. Bundan sonra unicorn oyunları oynayacağız. Biliyorsunuz tek boynuzlu at dini diye bir şey çıktı. Tek boynuzlu at unicorn dini, pembe boynuzlu tek boynuzlu at dinine biz de mensup olmaya çalışacağız inşallah. <laughs> Güzel, güzel içerikler üreteceğiz sizlere. Önce güzel bir kazanç sağlasın. Daha bak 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 nasıl ben nasıl dine mensup oluyorum. Nasıl dinine mensup oluyorum arkadaşlar. Güzel bir kazanç vermesi lazım sadece bizi burada. En hızlıdan çevirmeye başladık şimdi. En hızlıdan çevirelim bakalım ne gelecek. Hı. Gördüğünüz gibi sadece bu bizim domuzlu domuzlu unicorn. Biz ona biliyorsunuz kardeşim, Müslüman olduğumuz için domuzlu unicorn dinine mensup değiliz. Çilek geldi mesela. Atıyorum iki tanesi wild olsaydı, çilek olsaydı büyük para verirdi. Odakbet'teyiz arkadaşlar. Yatırımda ve çekimde hiçbir zaman sorun yaşamayacağınız ee, V I P sitelerden biridir. Herhangi bir sorun yaşayan olursa, çekimi on beş dakika, yirmi dakika, o da yarım saat bekleyen olursa da bize ulaşsın. Yoğun oluyorlar. Güzel bir site, yeni bir site. Herhangi bir sorun yaşamazsınız bir şekilde. Lisanslı, yatırımda, çekimde hiçbir zaman sorun yaşamayacağınız on numara bir site. Ortaya geldi Wild. Olsun, sıkıntı yok. kırk liradan çevirmeye devam ediyoruz ama bir şey vermedi ya. Bakalım kardeş bu unicorn şeyi ne olacak? Unicorn, herkes unicorn, herkes pembe boynuzlu at konuşuyor, unicorn'u konuşuyor. Anlamadım yani. Adama diyorsun kardeşim kanıtlayabilir misin ya? Kanıtla bize bu dini diyorsun yani. Kanıtla kardeşim, kanıtlayabilir misin diyorum. Ben diyor pembe pembe şeyler gülüyorum diyor. Masa yanıp sönüyor diyor. E kardeşim bizde de masa yanıp sönsün o zaman. Şurada on bin x'i verseydi biz de, biz de, biz de görürüz yani masanın yanıp söndüğünü pembe pembe, değil mi? Siz diyor onu bilemezsiniz diyor. Ben diyor bin beş yüz seksen beş yaşındayım diyor. Bilmem ne diyor. Bir şeyler diyor. Hadi abi dedim, yoluna dedim ya, devam et dedim yani en son. Kapattım, sinirlendim, kapattım videoyu ben de de. <laughs> Güzel bir içerik yapmaya çalışacağız size şimdi. Ee, her gün kanala video geliyor arkadaşlar. Çekilişlerimiz oluyor. Sıkıldım artık, altmış liraya yükselttim, haberiniz olsun. Hızlı hızlı. Daha hızlı mı alsam bilemedim. Diyor sen diyor e, beni seçildim diyor. Türkiye'de diyor yedi kişiyiz
Evet, size ispatlayacağım.
Şimdi şu masanın yanıp sönebileceğine dair bir delilin var mı?
Hı hı. Var, ben görüyorum şu an onu.
Senin görüyor olman, sana bakarsan pembe boynuz atı da görüyorsun. Ona tapıyorsun da hatta.
Evet.
Sana göre sen kaç yaşındaydın?
bin dokuz yüz seksen dokuz yaşındayım.
Şuraya not alayım da hatta karıştırma.
falan, garip garip şeyler söylüyor.
Tamam kardeşim, bak bu oyun bize versin. Ben sana söyleyeyim, ben bu videoyu patlatacağım. Ondan sonra <laughs> Türkiye'de on dört milyon kişi bu videoyu izledikten sonra herkes zaten bu on bin x'i ala ala o kadar oluruz yani, hiç merak etmeyin siz. Ama önce bir unicorn'un bize para vermesi lazım. Tek boynuzlu unicorn pembe dininin oyununun bize para vermesi lazım arkadaşlar. Durdurdum. Ee, yüz liradan hızlı alalım bakalım ya. yüz liradan. Biz çünkü bunu sağlam kasayla da oynamıştık. yirmi otuz bin lira kasayla üç yüz üç yüz falan vuruyorduk böyle, iki yüz iki yüz vuruyorduk pardon. Orada bir anda bir geldi altı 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 falan yazmıştı böyle, altmış altı bin lira falan gelmiş direkt. Küsuratlı veriyor yani direkt pragmatic oyunlara da gibi. Başka oyunlar da oynamak lazım arkadaşlar yani direkt dede oyunu, şeker oyunu, işte Sweet Bonanza, bunlardan falan bırakın artık ya bunları. Herkes keyif almak için oynuyor. Yeni çok oynanmayan oyunların da mesela yeni site olduğu için Odakbet, e, arkadaşlar yeni sitelerin de R T P'leri yüksek olur yani, haberiniz olsun. Değiştirin I P'nizi mesela, girin Odakbet'e. I P çakışması olmadı tabii, değiştirin derken sürekli sürekli değiştirin değil yani. Temiz bir I P ile daha önce girmediğimiz herhangi bir siteye girmediğim bir I P ile gir Odakbet'e kardeşim. Kolay zaten üyelik olunuyor. İlk yatırım bonusunu alırsın. Kasino bonusların çevrimleri zaten kolay. Çekimde de sorun yaşamazsın. Tık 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 otomasyonlu can desteği yedi yirmi dört on numara site. yüz liradan çeviriyoruz. Vurursa ağlatır. Ama biz mi ağlayacağız, o mu ağlatacak onu bilemedim. Tıp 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 tek boynuzlu at tek tek boynuzlu at tek boynuzlu at tek boynuzlu at şarkısı arkadaşlar. Tek boynuz dediğin zaman da böyle hatun boynuzlamış gibi de oradan da geliyor olabilir. O çocuğun da zaten <laughs> videodaki tipi oydu değil mi? Çok boynuzlar, boynuzlamışlardır onu. Mesela full white vardı. Niye vermedi orada ben anlamadım. Mesela üç tane, dört, beş tane, beş aynı anda mesela onun istedikleri yemek ya. Bak geldi şimdi. Ah bir tane geldi sadece bak. Hep bu domuz, domuza geliyor ikinci sıradaki. İlk üç sıraya verse zaten ya da ilk iki sıraya verse alacak gibime geliyor ama. yüz lira yüz lira vuruyoruz. Gelirse gelir. Kasamız da azalmaya başladı. Ne yapacağız arkadaşım hep? İnsanlar biliyorsun böyle bakiye makiye falan yüklüyorlar. Ee, elli tane video çekiyor adam. Tamam mı? elli tane video çekiyor. Bir tanesini vur diyor, onu paylaşıyor. Bizde öyle bir şey yok kardeşim. Bizim kanalımızda sohbet, muhabbetimiz var, çekilişlerimiz var, içeriklerimiz var. Normal kanallar gibi değiliz. Ee, değişik. Herkesin hayatı zaten stresli, sıkıntılı. Gelsin burada zaman harcasın. on beş dakikasını ayıracak mesela bu videoya. Güzel zaman geçirmek istiyoruz ya. iki bin liraya kadar düştü ama güzel zaman geçirmiyoruz. En hızlıyı aldım. Bakın en hızlı da ne kadar hızlı dönüyor. Yukarıda zaten şey gösteriyor. Ee, hepinizi Telegram, Discord kanallarımıza bekliyoruz. Çekilişlerimiz olacak. Biliyorsunuz yüz, önce yüz abonede beş bin T L nakit çekilişimiz var. Ee, sonrasında Odakbet'ten bir e, bu video, bu video, bu video, bu video beş bin, beş bin izlenme ulaşırsa Odakbet herkese yüz, yüz free spin verecekmiş arkadaşlar. <laughs> Haberleri yok şu anda. Onlar da izledikleri zaman haberleri olur.
Aa, biz öyle bir şey demiyoruz. Verirler, verirler, verirler. Ben seviyorum Odakbet'i. Odakbet on numaradır. Abi adamların yaklaşımı da iyi, anladın mı? Böyle şey gibi değiller yani. Başka siteler gibi adama şöyle yaptım böyle yaptım. Ben şimdi sitenin adamı diye övmeyin. Gerçekten söverim hepinizi burada. Burada güzel oyun oynuyoruz. Birkaç tane sitemiz var. Bütün sitelerimizi bizim şey öneriyoruz zaten. Önerdiğim siteler, herhangi bir sorun yaşamayacağınız siteler zaten linkleri aşağıda var. Ben sadece Odakbet'i ben kendim sevdim yani, anladın mı? Kendim kendim de oynuyorum. Diğerlerini sevmediğim diye bir şey yok. Her tarafta oynayabilirsiniz ama bu adamlar da iyi iş yapıyor. Biz de sonuçta biz, biz de oynuyoruz, anladın mı burada? Deli gibi oynuyoruz yani. Biz ne yapıyoruz? Para mı kazanıyoruz sanki? Kendim oynuyorum. <laughs> Kendim kazanıyorum. Biz kumar oynamak için kumarcı adamlarız. Kumar da demiyoruz değil mi artık? Neyse. Tek boynuzlu at dinine mensup olan arkadaşlar bunlarla ilgili ne düşünüyor yorumlarda belirtirse en güzel yorumu sabitleyeceğim arkadaşlar, tamam mı? Adam bizim tek boynuzlu at diniyle ilgili güzel bir yorum yazan olursa papara payfix bıraksın. Direkt
Masanın bize gerçekten yandığını ispat et bakalım.
İspat, e, bunu size gösteremem. Ben görüyorum bunu yalnızca.
Peki senin tek başına gördüğün
paparanızı payfixinizi bırakın. Beraber güleceğimiz güzel bir şey çıkarsa. Of, beş tane geldi gelmedi ya, tüh. Aynen. Tek boynuzlu at dinine mensup olan, mensup olmak isteyen bu çocukla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu dinle ilgili ne düşünüyorsunuz? Güzel güzel bir yorum yapan herkese paparasını payfixini bıraksın. Direkt nakit olarak ben kendi cebimden atacağım. Güzel bir içerik oldu. Güzel bir şey yaptık ama paramız da düşüyor yani. bin beş yüz liraya kadar düştü. Arttırsam mı, bu şekilde mi gitsem, bam bam mı oynasam bilemedim. iki üç lira bir şey olursa durduracağım artık videoyu. Zaten uzun oldu. En azından bir şey yaparız yani, anladın mı? Aldı, yarısını verirse e, başka oyuna kaçarız. Tek boynuzlu at oyunu. Ya dediğim gibi o beş tanesinde en azından ilk iki tanesinde bir tane eşekli, eşekli boynuzlu ve baba beş tane gelmedi işte abi. Gelmiyor yani. Bak oraya wild yedi. Havuçlar ne verdi? Bir şey vermedi ki abi. İlk iki line'a gelmesi lazım ki. Anca öyle versin. Bak pizza yiyor. İlk line'daki ne yiyor? Sabit şeyler mi yiyorlar bunlar? Onu da anlamadım ama beş tane var. Bam gün olacak burada on bin x'i bir koyacaktın kardeşim. dört yüz bin T L. Allah bereket versin. Öyle bir şey kazansak ben zaten kendim gider dinin mensubu layer iki katmanındayım arkadaşlar, biliyorsunuz. bin beş yüz seksen iki yılında doğdum. altı yüz otuz iki yaşında annem at. Ee, tek boynuzlu at. Unicorn. Ee, ama kan, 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 onu, onu söyleyemiyorum biliyorsunuz. <laughs> Kanıtlayacak mı ama onu, onu söyleyemiyorum arkadaşlar. O, o, onu söyleyemiyoruz. Adama diyorsun ki ne kanıtla diyorsun. Aa güzel kazandı. Güzel vurdu. Kaç para? Bu ne oğlum ya? yüz liradan çeviriyoruz lan. Ne olacak yani yüz liradan? on x verdi.
Videodayız ya, az veriyor. Normalde girsek pataküte kendimiz oynasak ağlatacak. Neyse kısa biraz daha bekleyeceğim. yüz liradan hızlı hızlı çeviriyorum. Biraz daha bekletiyorum. Mesaj geldi arkadaşlar. Kim yok? Tek boynuzlu at şeyinden bekleniyorsunuz. Videonuzu gördük. Arkadaşlar beğen, paylaş butonuna basıyor. Discord ve Telegram'a da geleceklermiş. Tek boynuzlu at dini mensupları. Tek boynuzlu unicorn. Tek yok. Tam adını da bilmiyorum. Tek boynuzlu pembe unicorn dini. Tanrıçamız. Bir tanrı da değil. Tanrıçamızı biliyorsunuz. Tek boynuzlu. iki yüz liradan çevireceğim ya. Ne gelecek bakalım. Orta orta hızdan çeviriyorum. Ya buradan bir tane vursak gelecek de neyse parayı bitireceğim ya. Gelirse gelir, gelmezse gelmez dedik. Gel. Ne geldi? Oğlum bir para ver lan. Hah. Havuçlar ne veriyor? Bir şey vermedi. Burada da vermedi. Neyse. Paramız bitti arkadaşlar. on bin x veriyor biliyorsunuz oyun. Ee, yüz lirayı da çevirdik. Gelirse gelir, gelmezse tek boynuzlu at dinine mensup olmayacağız arkadaşlar bundan sonra biliyorsunuz. Ne verecek orada? Piz-, pizzaları bağlıyor mu? Oo, dört yüz lira verdi. Döndük mü? Döndük mü? Videonun başlığı çıktı. Döndük mü? Dönme-, dönmedik herhalde ya. Odaklettiyiz arkadaşlar. Güvendiğimiz, paylaşım, kendimiz oynadığımız siteleri, çekimde sorun yaşamayacağınız sitelere zaten linklerini aşağıya belirtiyoruz. Ee, tek boynuzlu at diniyle ilgili yorumlarınızı aşağıdan bekliyoruz. Koyduk çocuğu bu arada, bin beş yüz lira geldi. Hızlı hızlı çevirdiğim için şey yapamadım. Konuşurken çevirmek zor oluyor. Elle çeviriyorum. Ha, burada bir gelse güzel bir şey, böyle üç dört bin lira verse tamam diyeceğim ya. Zor değil yani bu oyun için. Ben söyleyeyim, bu oyunda on bin x'ler falan. Ben videolarını falan da izledim. sekiz on bin x, beş bin x, üç bin x kazanan çok insan var bu videoyla ilgili. Tek boynuzlu unicorn. Tek boynuzlu yok. Tek boynuzlu zaten unicorn oluyor amına koyayım. Aynen. Pembe unicorn tanrıçası dinine mensup olan herkes yorumlara bekliyorum bunlarla ilgili yorumlarınızı. Bakalım güzel yorumlar çıkacak mı? Papara Payfix bırakın. Ee, Telegram, Discord kanalımıza da bekleniyorsunuz. Çekilişlerimiz olacak. altı liramız da kaldı kardeşim. Yo, ne geldi buradan? Oradan da bir şey. altmış lira geldi. kırk, yirmi. Paramız bitmiyor. Bam, bir koydum. Yok. Yok kardeşim. Yok, gelmedi. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Beğen, paylaş butonuna basmayı unutmayın.